Şu su samuruna bak. Geçen gün bir fok gördüm. Beneklerle kaplıydı.
Fok beneksizdir, kahverengi olur.
Onlar deniz aslanı.
Hayır, yanılıyorsun.
Hepinize <clears throat> merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Last of Us Part iki kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Biliyorum. Gözlerimle.
En son Abby ile burada kaldık. Oyuna bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Bana geldi mi bilmiyorum da oyun. Kronoloji hikayesi geldi. Easter egg, bir easter egg oynayabiliyoruz. Bakın örümcek. Gel gel. Gel. Çık çık. Gel hadi. Gel hadi gel. Evet, devam ediyorum. En son geçmişte kalmıştık. Abby ile şey, Owen'ı aç.
Şuna bir el atsana.
Tamam mı?
Tuttum. Geç hadi. Neresi burası?
Oo.
Şey, amfi gibi bir şey olduğu kesin. Ama balıklar için.
<laughs>
Lan kayıyor.
Ne? Horoz mu oldun?
Ne? Bir kurdum ben. Uluyorum işte.
Çok salaksın.
Ben de kayabiliyor muyum?
Evet ama bu salağa vurgunsun. Yani çok da farklı değiliz.
Burada bir şey var mı? Ben de kaymak istiyorum. Hop. Hop.
Bu tekne gösterinin parçası mıydı acaba?
Sanmıyorum. Anlaşılan biri burayı geçici bir rıhtıma çevirmiş.
Sizce oralarda bir şey var mı acaba?
Bakmak ister misin?
Bakacağım. Ben çok merak ediyorum. Çünkü kimse gitmiyordu oyunda. Ben bir gitmek istiyorum. Bir şey var mı burada?
Yok artık. Bayağı paslı. Bu artık hurdaya çıkar.
Aa, arkada oda varmış lan. Tamam o zaman ilk önce şeye gidelim. Tamam ilk o zaman ilk önce bu. Oğlum nereye çıktın lan?
Aa kıyafet. Burada birileri varmış.
Çocuk giysileri var. Burada bir aile yaşıyormuş.
Şu resimlere bak.
Aa. Harbiden bak.
Başlarına ne geldi acaba?
Kurtlara katılmışlardır.
Evet, ya da Scar'lar öldürmüştür.
Ne iyimsersin.
Hı.
Ha oyuncak. Başka bir şey yok sanırım. Göster oğlum. Hadi gidelim.
Pekala. Tekne turu bitti.
Oğlum şuraya çıkayım ya.
Akvaryumun kalanını görelim mi?
Bir şey olacak mıydı acaba?
Görülecek başka şeyler mi var?
Elbette. Gidelim.
Demin buraya çıkmıştım. Acaba aşağıda kuşlar falan var mı? Buralarda. Kimse buralara at, at, kayabiliyor muyum? Aa kayıyorum sandım lan. Demirin üstüne atlıyor. Buralara bakmak istiyorum. Belki bir şey vardır. Lan denize girdi.
Ne yapıyorsun? Yoksa gösteri mi yapacaksın?
<laughs> Benekli foka benzer bir halim mi var?
Benekleri vardı.
Dalamıyorum değil mi? Dalamıyorum. Lan burada bir şey var mı acaba? Oha çıktım lan. Nereye geldim lan? Allah. Full geri döndüm ha. Yüzerek. Gel gidek oğlum gidek, ben mal gibi ne yapıyorum ya? Gel gel.
Oradan geçebilir misin?
Yukarı kaldırsana.
Kaldırayım ya. Tövbe ya.
Gel hadi.
Tamam, evet. Ah. Oha be kızım, amma güçlüsün.
Dün tam seksen beş kilo bastım.
Oha.
Tabii tabii.
Yani hızlıca etrafa bakacağız sonra...
Geri döneceğiz.
Aha.
Ha, açabiliyorum.
Anca rüyanda.
Açamıyorum ki. Nereye gittin lan sen?
Bunlardan biri okyanusa bağlanıyor mu acaba?
Oy, buralarda bir şeyler mi? Hadi gidelim. Oy.
Aman tanrım.
Alışılmadık bir manzara.
Vay.
Hey Owen, benek yok. Şuna bak.
Benim gördüğümde bronz değildi, o yüzden.
Aa, yavru var önünde. Dur, yukarı çıkmadan önce aşağılara.
Bu cam ne kadar kalın.
Ne? Alır.
Baksana, yerde akvaryum var.
Aa. Akvaryuma basıyoruz lan.
Buranın insanlarla dolu olduğunu düşünsene.
Cam var.
Etrafta koşup gülüşen çocuklar.
Babam görse bayılırdı.
Evet. Kafayı sıyırırdı.
Evet.
Babası öldükten sonra buraya gelmiş.
Burayı kendim aldım. Burası benim. Gelebilirsiniz.
Aa, emin misin?
Aslında pek değil. Önce bana iyi davranmanız gerek.
Hmm, pislik herif.
İyi bir başlangıç değil.
Burada bir şey var. Aa, bu haç çocuklar diyor diyor. Bak buralara biri gelmiş.
En harika yolculuk Penny'nin bekarlığa veda partisi iki bin on üç. iki bin on üç bu şifre olabilir ha. iki bin on üç. Belki kasa vardır. iki bin on üç. Ha. Ne yazıyor? Max'in yeri. Harbi burada çocuk falan varmış. Not var burada. Çocuklar, bunu bulursanız hiç suçlamadığımı bilmenizi istiyorum. O serafile, serafillerin ikna kabiliyeti kuvvetli. Onlara giderseniz daha iyi, iyi olacağınızı düşünmenizi anlıyorum. Teknede yiyecek ve su var. Hepsini alıp buradan uzaklara yelken açın. Fazla kontrolcü davrandığımı biliyorum. İkiniz de güvende olmalısını. Her şeyden çok istedim. Umarım bunu anlıyorsunuzdur. Antibiyotik bulamadım. Size sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Rick, Ricky Max'e götürüyor. Bunu ona borçlusun babanı. Tamam. Max'in yeri yazıyor. Onun, onu, o yazmış. Ha bak bunlar.
Bu galiba teknedeki aile.
Evet, öyle görünüyor.
Hmm, ölmüş gözlüklü adam var babaları. Burası onların yeri mi acaba? Hani Max'in odası yazıyordu ya, merak ettim ben. Abi bu ne ya? Balina vallahi kocaman. Ama köpek balığıymış şok giriş. Platinum, gold, silver, bronze. Madalya bunlar herhalde. Dalaşçılık olabilir. iki bin on üçtü değil mi şey?
Buraya diğerleriyle tekrar gelmeliyiz.
Güzel, onlar da kuralları çiğneyebilir.
Sence buna değmez mi?
Dönünce başımıza neler gelecek bir bakalım da.
Ha, bayıldım.
O arkadan bana saplıyor gizli gizli.
Kapa çeneni.
Söyle hadi, bekliyorum. Owen, haklıydın. Beni bu muhteşem yere getirdiğin için sağ ol.
Bunu düşüneceğim.
Söz verdin.
Hadi gidelim.
Geldik gene bir yerlere, burada bir şeyler var mı? Burada biri ölmüş lan. Üstünde not var. Aileden biri olmasın o? Burada ölmüş uyurken mi?
Tekne kaptanımız bu mu?
Siktir.
Baba, Max'i buradan götürüyorum. Hayatını bu çürüyen binanın içinde kalarak geçiremez. Yapacağı tek şey senin zayıflıklarını almak olur. Askerler annemi öldürdüğünde o orada öylece bir korkak gibi durdum. Böyle mi kork örnek olunur? Sinirlenmeliydin. Onların canını, canını öyle bir yakmalıydın ki anneminki on, onlarınkinde yanında hafif kalmalıydı. İnsanların arzu ettikleri şey uğruna savaşmasının hayatta önemli bir şey istemelerinin daha nasıl bir şey olacağını Max'in görmesini istiyorum. Dünya acımasız bir yer ama onu değiştirmek bizim elimizde. Sadece zayıfken geçerken gerçek gücümüzü bulabiliriz. Belki bir gün geri döneriz. Bunu yaptığımda umarım yine seni o aptal sandalyeden oturur halde buluruz. Sandalye demiş.
Çocukları Scar'lara katılmış.
Hadi be.
Ha, çocukları yaşayamaz ama.
Yani en azından anahtarları bulduk.
Hayret bir şeysin.
O bir iskelet. Ona lazım olmayacak ki.
Bir insan nasıl isteyerek Scar olur aklım almıyor.
Scar bizden değil mi? Adamsınız lan, bunlardan yana olmuyor.
Çünkü hepsi manyak. Niyesi bu.
Scar.
Karantinalarda insanlar ateş böceklerini terörist, fanatik diyor.
Scar ama diyor. Scar, Scar pardon, Scar bizim düşmanımız değil mi?
Bizler saftık.
Ne diyorum ya? Aha bak o aile bu.
Fanatik değildik.
Kontrol noktalarını patlatıp asker öldürdük.
Hani Scar'lar bunlar.
Aynı şey değil.
Demek istediğim...
Neyse.
Stadyumda böyle saçmalıklar söyleme, tamam mı?
Onları öldürmemeyeceğiz bizim çalıştıklarını.
İyi tamam tamam.
Bak varım bak. Bir şeyler çizmişler.
Sence saat kaçtır?
Bilmiyorum. Vaktimiz var.
Bir not daha var. Onu da okuyacağım. Bayağı not koymuşlar her taraf. Devamı arkada yazıyor. İlk önce başını oku. Babana saygı duyman onurlu bir davranış olsa da seni kontrol etmeye hala çocukmuşsun gibi hissettirmeye çalıştığını anlaman lazım. Erkek gibi davranmaya korku davranmaya korkuyor. Seninki gibi güçlü bir ruhu besleyebilecek bir toplulukta yaşamayı hak ediyorsun. Keza Max de öyle kolay etkilenen bir çocuk karşı göndermiyorsan babasının zayıflığını belirtmeden önce Mesela önce onu ortadan çıkarmasın. beş gün akvaryum, akvaryumunuzun oradan oradan geçiyor olacağız. Biz de katılmak istersen rıhtımda bir meşale ya, ya kıyıya yanaşırız elçi rehberimiz. Ha dur, ben bu Scar'lar değil mi onlar bizim öldürdüklerimiz eliyle. Ebileri de öldürüyoruz. Scar'lar bizden yana değil mi? Başka da bir şey yok. Şuralara bakayım biraz. Arkaya girilmiyor. Ama niye girilmiyor? Girebilirdi aslında. Girilmiyor arkaya. Hadi gidelim. Ha bak şimdi Max'in kapısını açacağız he. Anahtar Owen'da. Şuna çok güzelmiş ya. Owen kapıyı açacak şimdi. Owen. Kapıyı açman lazım. Max'in yeriydi bura.
Kapıyı deneyecek misin?
Aa, tabii ki.
Bakalım ne göreceğiz.
Hayır. O zaman... Açtım. Vay be. Bunu boyamak çok uzun sürmüştür.
Ama burası şimdi. Owen nereye bak?
Oraya inmek istiyorum deme sakın.
Hadi gel.
Owen.
Dur dur dur. Yan ta diğer yerlere bakmadık. Arkamdaki odaya bakmadık. Hayır hayır hayır. hayır. Lan o şeye bakmadık. Arkamızdaki yere. Hemen gidiyoruz ya. Arkama bak. Buralarda bir şey bak bak. Açık okyanus deneyim. Buralara bakmadı bak. Pat diye gittim ben ya. Peki bir şey var mı?
Hemen aşağı indik ya. Tabi bir şey yokmuş ki çok da ya. Bakmaya gerek yok. Akvaryumu çizmişler. Hadi gidelim tamam hadi.
Oraya inmek istiyorum deme sakın.
Hadi gel.
Owen.
Bu son. Söz.
Evi yüksekten korkuyor. Vertigosu var ha.
Sadece um, aşağı bakma.
Oh. Yürü işte.
İyisin.
Tavanda da bir şey var. Ama merdivenin yarısı yok, oraya çıkılmıyor.
Bana bak. Bu çocukla tanışmak istedim.
Yani o bir Scar. Belki tanışmışsındır.
Ah tanrım. Lütfen olmasın. İyi kaleymiş Max. Muhteşem işçilik. Vay canına.
Oha, kutu yapmışlar her yere.
Buraya gelsene.
Vay canına.
Aha.
Evet.
Aa bak, fok geziyor.
Gördün mü bak? Benekliler demiştim.
Evet demiştin.
Lan. Gene öpüşme sahnesi.
Yavaşlayayım mı?
<laughs> Yavaşlayayım buraya.
Sebebi bu mu? Bu işte, değil mi? Benden iğreniyorsun. Hadi Abs.
Üzgünüm.
Üzülme Abs. Konuş benimle.
İpuçlarının boşa çıktığını biliyorum. Ama Joel hala dışarıda.
Aha.
Biliyorum.
Ya oğlum takmış Joel'a bu da ya babası için. Öldür gitti, Joel'u öldürdü.
Ne yapabilirim?
Geri dönelim. Eğitime yetişebiliriz.
Sen git.
Aa gelmiyor oğlum.
Sen ne yapacaksın?
Hmm. Bir süre foklarla takılacağım.
Foklarla takılacak. O zaman biz şimdi Owen'ın yanına gidiyoruz. Owen herhalde hala burada. Akvaryumda değil mi? Aynen. Ediyle biz bulmuştuk, öldürmüştük hatta onu.
Özür dilerim.
Söyledim ya. Üzülme Abs.
Ha. Geçmişte gördük şimdi. Şimdi normal zamana dönecek değil mi? Aha.
Ya Owen başka bir yerdeyse?
Akvaryuma gidecekler şimdi değil mi?
Orada.
Biri bizi burada görmeden inelim hadi.
Uf.
Seni vazgeçirebilir miyim?
Hayır. Ne olduğunu bilmiyoruz. Onu bulmalıyız.
Yani Danny'i gerçekten öldürdüyse.
Sıçmışım Danny'e. Owen onu benden önce vurduğu için kıskanıyorum.
Ha, bana ne deniz yani.
Hadi ama Abby.
Nereye gidiyoruz lan? Oh.
Bu şekilde kaçmama yardım ettiğin için sağ ol.
Akvaryuma nasıl gideceksin? Otoyoldan mı?
Olmaz, çok devriye var. Kesin yakalanırım.
Abi manzaraya bak.
İdare ederim. Akvaryum batıda kalıyor. Güneşi takip edeceğim değil mi?
Seninle geliyorum.
Daha önce yaptım.
Etrafta bu kadar skarla olmaz.
Güzel duruyor ha.
Manny, lütfen.
Pekala. Sen bilirsin.
Abi çok güzel duruyor. Beni gitti anasını satayım. Bir şey öğretmeyeceğim şu an, yeter ama.
Buradan mı atlayacağız? Evet buradan. Oyun şu an sarıyor ya. Başladık, başladık. Ölüme güzel geliyor. Başka bir şey var mı? Aha. Takviye. Artık bunu basalım ya. Sağlığımızı arttıralım. Aşağı iniyoruz da dur, orada kapı var. Harbi hemen iniyoruz.
Anlaşılan biri buraya kurulmuş.
Not var gene.
Bu da ne? Aa.
Erkeğim sevgilim seninleyken tüm dünya kaybolur.
Hayır.
Ellerimiz kaygan sıcak.
Ama İspanyolca fısıldaman.
Ve tekrar...
Hey!
Dur lan bir şey okuyorum.
Özele saygı.
Aman tanrım. Bu mekan senin mi? Bu karantinada toplam kaç seks yuvan var?
¿Qué? Perdón. No hablo inglés.
Onu okuyacağım bak sen kaçındın. Onu okuyacağım ben, onu yazısını gördüm. Okuyacağım onu. Taktım kafaya. Onu da sızmış şu an. Çanta falan var. Şakal ya. Şaka mı ya?
Hey. Sağ ol.
Gösterdim menüsüne ya.
Bunun için mi?
Evet ve başka şeyler için. İyi bir dostsun.
Hadi ama Elsie. Bu kadar duyguyu kaldıramam biliyorsun.
Çatıya çıkabiliyor muyum?
Temiz gibi. Hadi.
O menünün özel şeyini okuyacağım ben, merak etme.
Evet. Şans dile.
Onu bulduğunda fazla sert vurma.
Biz tek gidiyoruz ha.
Tamam bebeğim.
Cidden. Kendine dikkat et.
Görüşürüz.
Aha, Abby ile gidiyoruz.
Tamam. Şimdi gün batımını takip et.
Özken evine gidiyor ha. Yukarıda ev var ya. Burada bitirelim ya. Arkadaşlar tam kıvamında. Abby ile burada bölüm sonu yapabiliriz ya. Evet, Last of Us'tan buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki günde tam buradan devam edeceğiz. Görüşürüz. Bay bay. Ulan Abby. Ulan beni seni var ya.